Merhaba canlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizinle beraber Adana Bayan Tavuk Dönercilerini çekeceğim. İlk önce Adana Seyhan Yeşilyurt Mahallesi Birsen Hanım'ı çekeceğim. Ondan sonra Adana Sarıçam Yıldırım Beyazıt Mahallesi Betül Hanım'ı çekeceğim. Buyurun hep beraber çekelim. Evet canlarım. Birsen Hanım'ı çekeceğim, tavuk dürüm.
Biraz otur abi. Yandayım abi ben.
Ben de canım.
Yan tarafta. Tamam.
Kolay gelsin.
Hoş geldin.
Tamam geldik geldik.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim hayatım, sen?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim.
İyi, Allah iyilik versin canım.
Amin. Allah'ım kolaylık versin.
Amin amin.
Döner yapıyorsun.
Evet hayatım, döner yapıyorum.
Yeni sipariş var mı?
Var.
Lavaş kullanıyorsun.
Evet hayatım, lavaş kullanıyorum da aslında şunu bir de yağlarken parçalanmasa iyiydi. Çekçi kızı.
Aynen.
Patates kızarmış. Salatalık turşusu. Ketçap, mayonez mi kullanıyorsun?
Evet canım.
Domates sosu kullanıyor musun?
Evet. Kullanıyorum.
Ben çekiyorsun. Artık otur abi ya. Bir tane döner mi sadece?
Kaç dakika kızartıyorsun ocakta?
300.
3 dakika.
300 derecede 3 dakika.
Üzerine sıvı yağ mı sürüyorsun?
Aha, salçalı.
Salçalı yağ. Soslu.
Şu alabilir miyim size zahmet?
Merhaba, hoş geldin canım.
Abla ona bir ekmek daha atabiliyor muyum?
3 ekmekli mi yapayım?
Aynen.
Tamam tatlım, yapıyorum.
Patatesimiz, turşumuz içine katıyoruz. Bu da tablacı salatamız.
Aynen öyle. Tantuni için.
Tavuğu kaç gram katıyorsun canım, biliyor musun? Hiç tarttın mı? Ya da el kararı mı? El kararı.
El kararı yapıyorum hayatım ben. Hiç terazi kullanmayı düşünmedim.
Para mı?
Gramajla mı?
Ya hiç kullanmayı düşünmedim. Var ama gerek duymadım.
Birinde.
<laughs>
O zaman şöyle sararım, keselim o zaman.
Genellikle ellerimle tartıyorum.
Evet. Elim tart oldu diyorsun yani.
Tabakta mı olsun?
Aynen öyle ve müşterilerim alıştı.
Tam ben sizin demek istediğinizi anladım.
Sevmiyorlar tartıyı.
Kağıda sarın ve kesin. Burada mı yedin sen?
Sos sana mı özel?
Evet hayatım, sos bana özel.
Tamam, tamam, tamam. Bu kaynar mı abi? Ben şey
Ekmek niye yandı?
Çıtır.
İçinde ne var bakabilir miyim? Paketin içinde.
Paketin içinde turşu var, limon var, salata var.
Evet.
Başka da bir şey yok.
Ha, şunlardan var.
Evet.
Buna ne var ya? Ciğer tantuni.
Ha, ciğer tantuni. Sade karaciğer mi?
Evet.
Karaciğerimiz. Bu da domates sosumuz. Günlük kaç kilo takıyorsun canım?
Değişiyor 15-20.
Her gün değişik mi takıyorsun?
Tabii günü gününe uymadığı için.
En çok ne zaman takıyorsun? Hafta sonu mu?
Hafta sonu, pazar günü, pazar günleri de açız, evet.
Pazar var mı? Sen çalışkan bayanım diyorsun yani.
Tabii canım. Her zaman.
<laughs> Full ne oluyor canım?
İçinde patates turşu oluyor. Ketçap, mayonez, sos. Ekstra ketçap. Normalde ketçap kullanmıyoruz.
Şimdi neden pide kullanıyorsun?
Şekilli şekillerinde.
Az önce lavaştı.
Yeter.
İsteyen müşterilerimiz olduğu için.
Müşterinin isteğine göre.
Tabii.
70 TL.
Ne? Biber mi aldın? Sen biraz masrafı karışma.
Ekmek fazla isteyince fark ediyor mu? Fiyat olarak.
3'ten sonrası evet.
Kaçtan sonrası? 3'ten. 3'ten fazla yiyen var mı ki?
Aa, 4 ekmek yiyenler var.
Hadi canım sen de.
Valla.
Maşallah. Ekmek yiyor o zaman sade.
Vallahi kusura bakmayın, ama zaten gidersin tartıda bana ara.
Bu işe nasıl karar verdin? Başlamaya canım.
Yani artık o sürekli yediği için hani.
Aklıma esti.
Birdenbire mesti.
Yaparım dedim. Kiber yaparım yani.
Evet.
Kafaya taktım, her şeyi yapıyorum.
<laughs> Bayanım, kararlıyım.
Aşırı derecede ısrarlıyım.
Kaç yıldır yapıyorsun?
Yeni 5-6 ay oldu.
Ha, yenisin.
Yeni.
Nereden öğrendin?
Annemden.
Anne mesleği.
Ha, annenin elini aldın.
Anne mesleği Tabii. Anne, baba. Daha doğrusu aile mesleği ya bu.
Ha, babadan gelme.
Genelde öyle hepsi yani.
Bana da geçen
Yurt dışında falan.
50 liradan
Ama dedim ben de açsam neden olmasın bir hanım eli.
Değilsin bir hanım eli.
Bir değişsin dedi.
Evet, başladın.
Ve başladım. Kızarmış mı olacak kahveci?
Tantuni.
Evet hayatım, tantuni yapıyorum şu an.
Evet.
He? Ayrı ayrı tek bir tane yiyin.
Şöyle göstereyim.
Ondan sonra bayanınki var, başka yok.
İçini görelim.
Tabii.
Heh. Aynen.
Bak şöyle özelliği bol kimyon, bol pul biber, hatta biraz daha ekleyelim.
Evet. Karabiber.
Evet.
Tablacı salatası.
Şu tablacı salatamız var.
Evet.
Tamam.
Bu kadar mı?
Şu kadar canım. Oo.
5 dakika.
Hemen geliyor.
Evet, evlere servis.
Benim var.
Çek bir paket. <laughs> Ben de az kaldı. Sizin mesleğe gireceğim.
En güzelini yaparsın ya. Neden olmasın?
Değil mi? Yok, ben kebapçı açacağım. <laughs>
Aslında olabilir, onu ben de düşünüyorum.
Ciddiyim ha, ben kebap düşünüyorum. Abim döneri.
Bir de şeyi düşünüyorum ya ben, Hatay köfte ekmeği. Onu da getireyim buraya diyorum.
Ben kebap düşünüyorum.
Aslen Hataylıyım ya ben.
Ben doğma büyüme Adana, has Adanalıyım.
Biz de has Hataylıyız canım.
<laughs>
Ne oldu yani? He abla?
Ya açma.
Vallahi bugün çok yoğunum. Aşırı derecede. Ablamın ayakları çok uğurlu geldi.
Değil mi? Ben gerçek uğurluyum ha.
Vallahi.
Şaka yapmıyorum.
Gerçekten.
Bak abla şimdi öyle değil ama gidince farklı diyor.
Yok yok demez.
Bak hele pazar günleri açız artık, haberin olsun.
Demez demez.
Yani.
Bak bu döner akşama zor bitiyormuştu, kalmadı, az kaldı. Beni 3 saat burada tuttu ya. <laughs>
3 saattir tutuyorum ablayı. Tamam.
Ne kadar şimdi?
Paket mi?
Bunda yiyeceğim ya. Yan tarafta.
Burada. Yan tarafta.
Tabağı.
70 lira oldu ablacığım.
Ayran.
Bu şekilde. Turşu istediği kadar verebiliyor. Tabakta hazırlayacağız şimdi siparişi. Tavuk döneri. Yağlı salça mı?
Evet hayatım.
Sabah kaç, akşam kaç?
Sabah 8, akşam 8.30-9 gibi buradayız. Bazen uzun sürüyor, 8.30'a, 10'a değişiyor aynen.
Değişiyor. Evet. Dürümü parçalayacağız şimdi.
Parçalayacağız.
Değil mi?
Aynen öyle.
Cızlat cızlat. Bizim dönerler cızlamadan olmuyor. Oo, harika. Süper.
Biz bu işe yeni başlamadık baba. Şey gibi oldu.
<laughs> Dönerci Salih abi gibi.
<laughs> Aynen.
Ne diyor? Döneri alıyorum, kalbimden mi atıyorum diyordu. Adam bir konuştu, herkesin diline düştü ya.
Hiç sorma ya.
Değil mi?
Aynı fiyat mı?
Hayır hayır. Yaşamış.
Üstünü süsleyeceğiz mi? Sade böyle mi?
Sade istiyor müşterimiz.
Ha, müşteri sade istedi. Ben olsam üstüne maydanoz serperdim. Görüntü olarak, görsel olarak harika olurdu.
Maydanoz yok.
Ben sizi geçerim ya bu işe başlasam. <laughs> Şaka diyorum tabii ki. Herkesin tercihi.
İstiyor mu canım?
Evet, patatesimiz kızarıyor burada da. Şöyle göstereyim. Dönerlerin içine katmak için, yanında vermek için. Tavuk üstü pilav mı yapacağız?
Evet.
Evet. Tavuğumuzu onun için kesiyoruz. Tavuğun neresini kullanıyorsun canım?
Göğüs ve but hayatım.
Göğüs, but. Pilavımız.
Yes.
Pilav da sen yapıyorsun değil mi?
Evet hayatım, ben yapıyorum.
Tereyağlı mı?
Evet.
Evet, inci gibi diziyoruz üstüne.
Tabii özelliği orada.
Bol bol dolduralım. Mevsim salatamız.
Mevsim salatası. Şöyle özel kaju baharatımız var.
İçinde ne var?
Kaju karışık.
Karışık. Nar eşkisi.
Şöyle.
Limon suyu.
Evet.
Böyle bu kadar. Hazır.
Hazır.
Bu mudur?
Budur hayatım, budur.
Bu mudur?
Budur.
<laughs> Evet.
Zurna dürüm.
Zurna dürüm yapıyoruz. 3 ekmekli.
Şöyle.
Tuz niye arttırıyor?
Bol mayonez.
Evet.
Ama hocam ben niye söylüyorum? Ya kafasını vermesin ama.
Domates sosumuz.
Domates, özel domates sosumuz. 3 ekmekli olduğu için zurna.
3 ekmekli olduğu için mi zurna?
Yok, çift ekmek de yapıyorum ama genelde hep 3 ekmek.
Neden zurna diyorsunuz o zaman? Uzunluğu olduğun için mi?
Uzunluğu için aynen zurna döner diye geçiyor.
He, anladım.
En çok sevilen, en çok tercih edilen zurna dürüm.
Bu. Maşallah. Ekmeğimiz güzelce kızaracak şimdi.
Tabii fırından biz özellikle hamur isteriz, ekmeği çok kızarmış olmasın.
Yemek yedin Ökkeş? Ökkeş.
Ben burada kızartıyorum, tamamlıyorum onu.
Burada kızarttığınız için.
Neyse.
Oraya koydum şuraya.
Buyurun.
Adres tarif eder misin?
Tabii hayatım. Yeşilyurt Mahallesi 70.529 Sokak. Seyhan Bilgi Evi var, unutmayalım. 50. Yıl sitesi.
Adana Seyhan Yeşilyurt Mahallesi diye geçiyor ama.
Aynen öyle Adana.
Normalde adres olarak.
Aynen öyle.
Telefon numarası?
0327 224 27 27. Evet, doğru söyledim. <laughs> Kopya çekti.
<laughs> Hayırlı işlerin olsun.
Teşekkür ederim hayatım, hoş geldin.
Allah'ım kolaylık versin.
Amin amin.
Allah'ım hemen hiç boşa çıkarmasın.
Amin.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
<laughs> Evet canlarım, Adana Sarıçam Asrın Közde Döner. Bayan bir ablamız yapıyor. Kendi iş yeri. Evet canlarım, burada içerisi. Şöyle göstereyim. Güzel, hoş bir mekan. Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Nasılsın abla?
İyiyim, teşekkür ederim. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Kaç yıldır bu işi yapıyorsun abla?
4 yıldan beri.
Burada mısın 4 yıldır aynı yerde?
Evet.
Maşallah. Abla nasıl karar verdin?
Vallahi benimki bir şans eseri gibi bir şey oldu.
Evet.
Hiç aklımda yoktu.
Evet.
Derken eltimin kardeşi, kuzeni devrediyordu. Derken baktım bir dedim şey yapayım. Ben de başlayayım. Bir başladık. Güzel.
Hoşuna gitti.
Hoşuma gitti.
Başarıyorum.
Kesinlikle.
<laughs> Öyle.
Herkese tavsiye ederim, bayanlara özellikle.
Öylelikle karar verdin yani.
Evet.
İyi maşallah ya.
Bayan olunca biraz daha temiz, biraz daha düzenli oluyor tabii ki.
Yer olarak da çok güzel abla. İşlek cadde ya. Tam Sarıçam'da.
Yerinde de güzel.
Girişte.
Müşterilerim güzel.
Geliyorlar sağ olsun abla abla.
Sen de gurur duyuyorsun tabii ki.
Tabii ki ay müşterilerime çok özenliyim. Çok severler, geliyorlar gidiyorlar.
Abla şimdi bir tane ne kadar?
Bir tanesi 35 lira tatlım. Herkes tablacılar dahi 40 yaptı. Ben müşterilerime kıyamıyorum, yapamıyorum.
Evet, sen zam yapmadın.
Müşterilerim daimi müşteri genelde.
Evet. Yarım döner ne kadar abla?
Yarım dönerimde 20 lira tatlım.
20 TL. Ketçap, mayonez, domates sosu mu katıyorsun ablam? İsteğe göre.
Evet.
Pul biberi.
Bu isteklere göre
Kimyon.
bu şekilde mis gibi dolu dolu dönerim.
Evet, harika oldu.
Herkesi beklerim. 3 ekmekli, 4 ekmekli, 6 ekmekliye kadar yapıyorum.
Abla döneri akşamdan mı hazırlıyorsun sosunu filan?
Bugün tam yok canım, sabahleyin her şeyim taze.
Takmak için.
Sabahleyin güzel bugünden avcarını yaparım mis gibi. Hemen gelir gelmez avcarlar fırınıma, dolabıma koyarım.
Evet.
Sabahleyin de çıkarır takarım taze taze günlük.
Evet canlarım, domates, marul, soğan şöyle.
İşte yağlı turşu falan da yapıyorum.
Yağlı turşu. Yanına mı abla?
Yanına turşu falan var ama ayrıyeten içine de turşu isteyenler oluyor.
Evet. Evet.
Turşu koyuyorum.
Ha, isteyene içine de katıyor.
Tabii tabii. Közde. Kozan yolunda tekim. Çok uğraştırıyor ediyor ama tek başıma bununla uğraşıyorum tabii ki.
Zevk alıyorsun.
Daha bir tabii ki. Bir işi kesinlikle severek yapacağım.
Aynen öyle, doğru. Bu yönde katılıyorum sana bak abla.
Yoksa sevmeden yaparsan her şey sana, her şey bu işte değil. Eşte de öyle, evlilikte, çocukta isteyerek çocuk yap, isteyerek evlen sevdiğinle filan hepsi ayrı oluyor. Ateşinde, kebap tasında pişiyor.
Harika görünüyor. Abla bu akşama bitiyor mu?
Kesinlikle bitiyor.
Kaç gibi bir...
Bitmeyenler Hayvan barınağına.
Ha, gönderiyor.
Köpeklere, kedilere bitmeyen saat 9'a kadar buradayım.
Evet.
9'dan sonra bitmedi kaldı hemen paketle hayvan barınağı.
Belediyeye.
Evet.
Anladım.
Kedilere, köpeklere.
Akşam kaça kadar abla en son?
9'a kadar açığım tabii.
Sabah?
Sabahleyin de saat 10'da başlıyoruz. Yani normalde hazırlık aşamamız oluyor erkenden ama 10'da dönerimiz hazır.
Evet. Anladım.
Bu şekilde.
Evet canlarım, gelmek isterseniz çok güzel bir şaira bir mekan. Ablamız dersen zaten cana yakın. Şöyle göstereyim.
Eyvallah.
<laughs> Çok tatlı bir bayan. <laughs> Bana çekmiş tabii ki.
Teşekkür ederim. Evet, kesinlikle. <laughs>
<laughs> Teşekkür ederim abla.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Hayırlı işlerin olsun.
Herkesi beklerim.
Allah'ım emeğini boşa çıkarmasın.
Amin herkesin.
Çok teşekkür ederim.
İnşallah.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Evet canlarım, bugünlük de bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşürüz.